Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün 3. sınıf Fen Bilimleri dersi Dünyanın Şekli konusuyla karşınızdayım. Konuyla ilgili özet bilgileri verdikten sonra yine konuyla ilgili soruları yapmaya gayret edeceğim. Sevgili öğrencilerim, çevremize baktığımızda dünyayı düz gibi görürüz. Dağlar, ormanlar, denizler, göller ve tepeler sanki düz bir zemine oturmuş gibidir. Bizim görebildiğimiz yerler dünyanın küçük bir kısmıdır. Dünya bize göründüğünden çok daha büyük bir gezegendir. Bu nedenle dünyanın yüzeyi bize düz görünür. Gerçekte ise dünyanın şekli yuvarlaktır ve küreye benzer. Evet, tekrar ediyorum, dünyanın şekli yuvarlaktır ve küreye benzer. İnsanlar eskiden beri dünyanın şeklini merak etmişlerdi. Bununla ilgili çeşitli görüşler ileri sürmüşlerdi. Bu görüşlerin çoğu gözle yapılan algılara dayandığı için insanları yanıltabiliyordu. Bazı insanlar dünyanın bir öküzün boynuzları veya fillerin hortumları üzerine durduğuna, bazıları dünyanın düz ve hareketsiz olduğuna inanmışlardı. Bazıları ise dünyanın şeklinin düz bir tepsiye benzediğini düşünmüşlerdi. Hatta bazıları da gemilerle yolculuk yaptıklarında boşluğa düşeceklerine inanmışlardı. Bu değişik inanışlara rağmen eskiden bazı bilim insanları dünyanın şekliyle ilgili doğru bilgiler de vermiştir. Dünyanın küreye benzediğini söyleyen ilk bilim insanı Pisagor, Biruni ve Magellan'dır. Dünyanın küreye benzer bir şekle sahip olmasından dolayı dünyanın herhangi bir noktasından hareket eden bir uçak hep aynı yöne gittiğinde harekete başladığı noktaya geri döner. Evet, devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Bazı gözlemlerle biz de dünyanın küreye benzediğini anlayabiliriz. Mesela denizden sahile doğru yaklaşan bir geminin önce direklerini görürüz. Sonra geminin gövdesini görürüz. Daha sonra tamamını görürüz. Bu olay dünyanın küreye benzediğinin bir kanıtıdır. Evet sevgili öğrencilerim, bu olay dünyanın küreye benzediğinin bir kanıtı. Yine günümüzde ise dünyadan çekilmiş fotoğraflarla dünyanın şeklinin yuvarlak bir küreye benzediğini net olarak tespit edebiliyoruz. Evet, bakın burada uzaydan çekilen bir görüntüyle bizler dünyanın küreye benzediğini görüyoruz. Yine plastik top üzerine dünya haritasını yapıştırarak dünya modeli oluşturabiliriz sevgili öğrencilerim. Şimdi yine dünyamızın şekliyle ilgili dünyamız katmanlardan oluşur. Evet, dünyanın katmanları ile ilgili modeli şimdi inceleyelim. Sevgili öğrencilerim, dış çekirdek, Evet, bakın, iç çekirdeğin üstünde bulunur. Çok sıcaktır, yarı sıvı durumundadır. Yine iç çekirdek dünyanın merkezinde yer alır. En sıcak katmandır. Evet, iç çekirdek yine dünyanın en iç tabakasında yer alır. Biz buna ağır kürede diyoruz. Birazdan yine buna değineceğim. Yer kabuğu sevgili öğrencilerim canlıların üzerinde yaşadığı bölümdür. Kıtalar, dağlar, ovalar, okyanus ve deniz tabanları yer kabuğunu oluşturur. En dıştaki katmandır. Manto ise yer kabuğunun altında yer alır ve erimiş kayalardan oluşur. Evet. Yer kabuğu dünyamızın dış kısmını, çekirdek ve manto ise iç kısmını oluşturur. Evet, şimdi yine dünyanın şekliyle ilgili bilgilere tekrar dönecek olursak, biraz önce de ifade ettim. Daha önceleri düz sanılan dünyanın teknolojinin ve bilimin gelişmesiyle üstten ve alttan hafif basık, ortadan şişik bir küre şeklinde olduğu anlaşılmıştır. Pisagor, evet Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen ilk bilim insanı. Demek ki Pisagor dünyanın yuvarlak olduğunu söyleyen ilk bilim insanıymış sevgili öğrencilerim. Daha sonra Aristo, Galile gibi bilim insanları ve düşünürler de dünyanın yuvarlak olduğunu söylemişlerdir. Bir denizci olan Magellan ve ekibinin dünyanın etrafını dolaşarak seyahate başladıkları noktaya tekrar gelmeleriyle dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlanmıştır. Günümüzde yine uzaydan çekilen görüntüler dünyanın küre şeklinde olduğunu kesin olarak ortaya koymaktadır. Evet, şimdi etkinliklerimizle devam edelim. Aşağıda verilen görsellerden dünyanın şekline benzeyenleri işaretleyelim. Evet sevgili öğrencilerim, dünyanın şekline benzeyen küre şeklinde portakalı işaretleyebilirim. Yine bakın burada bir ay var. Küre şeklinde futbol topu ve karpuz. Aynı şekilde küreye benzedikleri için dünyanın şekline benzeyen görseller olarak işaretleyebiliriz. Evet, bu bölümü geçiyorum. Şimdi dünyamızın yuvarlak olduğunu ispatlayan ve savunan bilim insanları, düşünürler ve gezginler ile bu kişilere ait bilgileri numaralarını yazarak eşleştirelim. Şimdi biz Pisagor'a ne demiştik? Dünyanın, evet sevgili öğrencilerim, yuvarlak olduğunu söyleyen ilk kişi demiştik. O halde bakın cümlemiz burada. Buraya ben evet bir rakamını yazıyorum. Pisagor'un olduğu yer.
Evet, Aristo sevgili öğrencilerim, dünyanın yuvarlak bir top şeklinde olduğunu Gökyüzüne Dair adlı kitabında yazmıştır. Evet, 2 Aristo diyorum. Magellan ise, evet Magellan, evet ekibi ile dünyanın etrafını 1519 ve 1522 yılları arasında gemilerle dolanarak dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlayan denizci kaşif Magellan, 3 numara yazıyorum buraya. Yine Galileo 1564 ve 1642 yılları arasında yaşamış İtalyan astronom, fizikçi, mühendis, filozof ve matematikçi. Yine dünyanın yuvarlak olduğunu savunan bilim insanı Galileo, 4 numara yazıyorum. Ve son olarak Biruni. Biruni de sevgili öğrencilerim 973 ve 1048 yılları arasında yaşamış Müslüman bilim insanı. Yine dünyanın küre şeklinde olduğunu öne süren bilim adamlarımızdan 5 numaraya da Biruni yazıyorum. Evet, şimdi test sorularımızla devam edelim. Dünyanın yuvarlak olduğuna dair kesin bilgiye aşağıdakilerden hangisiyle ulaşırız? A. Uyduların uzaydan çektiği fotoğraflarla. B. Ağaçtaki elmanın yer çekimi etkisiyle düşmesi. C. Gölge boylarının gün içinde değişmesiyle. Kesin olarak dediği için bizler uyduların uzaydan çektiği fotoğraflarla dünyanın yuvarlak olduğuna dair kesin bilgiye ulaşabiliriz. İkinci soru, aşağıdaki görsellerden hangisi dünyanın şekliyle ilgili benzerlik göstermez? Evet, A şıkkı ve B şıkkı toplar küreye benzediği için benzerlik gösterebilir ama C şıkkındaki görselimiz benzerlik göstermez. Konuyla ilgili son test sorusu. Dünyanın yuvarlak olduğunu öne süren ilk bilim insanı kim demiştik? Evet, sizi duyar gibiyim. Pisagor, dünyanın yuvarlak olduğunu öne süren ilk bilim insanı. Evet, ilk ifadesi burada önemli. Geldik tekrar dünyanın katmanlarına sevgili öğrencilerim. Dünyamızın farklı özelliklere sahip katmanlardan meydana geldiğini söyledik. Dünyamız hava küre, su küre, taş küre, ateş küre ve ağır küre olmak üzere toplam 5 katmandan oluşur. Evet, 5 katman. Hava küre, su küre ve taş küre. Evet, bunların üçü gözlemlenebilen, görebildiğimiz katmanlar. Ateş küre ve ağır küre ise gözlemlenemeyen katmanlar sevgili öğrencilerim. Evet, toplam 5 katmanımız var. 3'ü gözlemlenebilen, ikisi gözlemlenemeyen. Şimdi kelimelerimizi uygun boşluklara yerleştirelim.
Dünyamız farklı katmanlardan oluşur. Evet, 5 farklı katmandan oluşur demiştik biraz önce. Buraya 5 sözcüğünü yazıyorum. İkinci cümle, hava küre, su küre ve evet dünyamızın gözlemlenebilen katmanları. O halde hava küre, su küre ve taş küre diyorum. Son küremiz yine gözlemlenebilen katmanlardan. Evet, demek ki hava küre, su küre ve taş küre dünyamızın gözlemlenebilen katmanları. Diğer cümlemiz ateş küre ve ağır küre dünyanın gözlemlenemeyen, evet burada bakın gözlemlenemeyen katmanlarıdır dedik. Ateş küre, evet sevgili öğrencilerim, adı verilen sıcak ve akışkan bir maddeden oluşur. Biz bu akışkan maddeye magma adını veriyoruz. Evet, ateş küre demek ki evet sıcak ve akışkan bir madde, yani magma adı verilen maddeden oluşur ki bunun özelliği sıcak ve akışkan olması. Yeryüzüne çıkan magmaya biz evet ne diyoruz? Lav adını veriyoruz. Yeryüzüne çıkan magmaya. Diğer cümlem magmanın yeryüzüne çıktığı yerlere sevgili öğrencilerim, evet ne diyorum? Yanardağ diyorum. Magmanın yeryüzüne çıktığı yerlere yanardağ deniliyormuş. Diğer cümle küre dünyanın en iç kısmında bulunan katmandır. En iç kısmında bulunan katman sevgili öğrencilerim, evet ağır küre olacak. Hangi küre? Ağır küre dünyanın en iç katmanı. Peki ağır küre dünyanın en ağır, en nasıl katmanıdır? En sıcak katmanıdır. Evet. Ağır küre dünyanın en ağır ve en sıcak katmanı. Son iki cümlemiz ağır kürenin diğer adı sevgili öğrencilerim çekirdektir. Evet, bizler gözlemlenemeyen ağır küreye çekirdek ismini de veriyoruz. Ve son kelimemiz dünyanın en iç kısmında bulunan katman ağır küredir. Bu şekilde kelimelerimizi uygun cümlelere yerleştirdik. Şimdi bizden model üzerinde oklarla gösterilen katmanların adını yazmamızı isteniyor. Evet, dedik sevgili öğrencilerim, dünyamız 5 katmandan oluşmakta. Bunların 3'ü gözlemlenebilen, ikisi gözlemlenemeyen. Dilerseniz gözlemlenebilen katmanlardan başlayalım. Bakın burada dünyanın en dışında evet ne var? Sevgili öğrencilerim, burada dünyanın etrafını çepeçevre saran bir atmosfer tabakası, hava küre diyorum ben buna. Hava küre. Evet. Diğeri ise bakın yeşil karaları gösteren toprak parçası. Biz buna taş küre diyoruz. Bu katmana taş küre ya da eş anlamlı ismiyle ben yer kabuğu da diyebilirim sevgili öğrencilerim. Evet. Yer kabuğu. Peki bu maviyle gösterilen yerler denizler ve okyanusların olduğu. Evet sevgili öğrencilerim, su küre diyorum. Yazmış olduğum bu üç katman dünyamızın gözlemlenebilen katmanları. Hava küre, su küre ve taş küre. Peki dünyanın gözlemlenemeyen iki katmanı var demiştik. En içten başlayalım. Bakın en içten iki bölüm gösterilmiş. Bunun ismi ağır küredir. Yani diğer ismiyle ağır küre, dünyanın en ağır ve en iç tabakasında bulunan, diğer ismiyle ben buna çekirdek diyorum sevgili öğrencilerim. Bunlar dünyanın gözlemlenemeyen katmanları. Diğeri ise ağır kürenin biraz dışında olan, yer kabuğuna yakın olan, evet buraya ise bakın buraya ateş küre diyorum. Magmanın olduğu yer ateş küre. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde dünyanın katmanlarını da yazmış olduk. Son olarak 4 soruyla konumuzu bitirelim. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi dünyamızın gözlemlenemeyen katmanları? Evet, bakın taş küre, su küre gözlenebilen ama ateş küre gözlemlenemeyen katmanı. Doğru cevap B şıkkı. İkinci soru, dünya aşağıdakilerden hangisi dünyamızın iç kısmını oluşturan katmanlardan değildir? İç kısmını oluşturan katmanlar ağır küre ve ateş küreydi. Ama taş küre dış kısmını oluşturan katmanlardan, gözlemlenebilen katmanlardandır. Son sorumuz, bir ile gösterilen yer sevgili öğrencilerim gözlemlenebilen katman değildir. Magmalardan oluşmaz, ateş küre magmadan oluşuyordu. 2 numara. Ama 1 numara sevgili öğrencilerim dünyanın en sıcak katmanı diyoruz. Evet, bu şekilde sevgili öğrencilerim 3. sınıf Fen Bilimleri dünyamızın şekli konusunu sizlerle paylaştım. Hepinize başarılar diliyorum.